Başkentin ekranı ABB TV'den hepinize merhaba. Başkentin Kadınları programında başkentte yaşayan başarılı bir kadın ve onun etkileyici hikayesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Genç bir sanatçı, Türk Halk Müziği ses sanatçısı, Türk Sanat Müziği ses sanatçısı, koro şefi ve müzik öğretmeni Derya Özer bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Derya Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şırnak Cizre'den başkente uzanan bir başarı hikayesi.
96 yılında doğdum. Şırnak Cizre'de, sizin de dediğiniz gibi. 6 kardeşin en büyüğü olarak dünyaya geldim. İlk ve ortaokulu yine kendi köyümde okudum. Bu arada köyden hiç bahsetmedim ama Şırnak'la Cizre'nin arasında Kasrik diye bir köy vardır.
Evet.
Kasrik Boğazı diye geçer. Hatta o tarafa yolu düşen herkes muhakkak geçmiştir orada. Çünkü yemek yenilen çok güzel dinlenme tesislerinin olduğu bir köy ve ben orada doğdum, büyüdüm. İlkokulu, ortaokulu hep orada bitirdim kardeşimle birlikte. Direkt müzik yolculuğuma başlamak istemiyorum çünkü onun öncesinde hayat hikayemin bence en can alıcı <laughs> noktalarından biri olan çocukluğumdan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Benim okula gitmem biraz uzun sürdü diğer çocuklara göre. Yaşıtlarım işte 7 yaşlarında başlarken ben onlardan çok sonra başladım.
Bunda bir sebebi var, değil mi?
Aynen öyle. Aslında yani hani ailem eğitime karşı değildi kesinlikle. Ama nedense hani başımıza bir iş gelir, yolda biri bize bir şey yapar korkusuyla babam bizi okula göndermiyordu ilk başlarda. Hatta bununla ilgili o güzel hikayemi buradan da anlatmak istiyorum. Bir komşumuz vardı. Onların çocuğu benim en yakın arkadaşımdı. Hala da çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Onlar okula başladığı gün mavi önlüğüyle geldi kapımıza bahsettiğim arkadaşım ve işte bugün ben okula başlıyorum deyip mavi önlüğünü şöyle bir savurdu <laughs> önümüzden. Tabii ben de kız kardeşim de çok istiyoruz okula gitmeyi. Ama o zamanlar babam kesinlikle karşı ve biz tamamen umutsuzuz. Hiçbir şekilde gitmeyeceğimizi düşünüyoruz okula. Tabii çok üzülmüştük o gün. Ona öyle mavi önlükle görünce biz niye gidemiyoruz, işte keşke biz de gidebilsek deyip biz o gün çok üzüldük ama aslında dediğim gibi kesinlikle ailemin eğitime karşı olduğunu düşünmüyorum. Onların da yaşadıkları zorluklar belki de onlara bu yaptırımı yaptırdı diyebilirim. Doğru bir ifade mi bilmiyorum. Çünkü babam da zamanında çok büyük zorluklar çekmiş. Kendi köylerinden işte Cizre'ye gelmek zorunda kalmışlar. Aslında bizim köyümüz Karageçit diye bir köy. Çok sonradan Kasrik köyüne taşınmışız. Yani o yüzden onlara da hak veriyorum ve babam Birçok konuda bize hep destek oldu daha sonrasında. Oraya gelmeden önce şu <laughs> mavi önlük olayından devam etmek istiyorum. 3 yıl sonra ne değiştiyse ne olduysa hiç bilmiyorum ama babam karar değiştirip 2 tane mavi önlükle eve geldi. Tam 3 yıl sonra şu arkadaşımın mavi önlüğünü savurduğu günden 3 yıl sonra. Tabii bizim hayatımızdaki en güzel, en heyecanlı, en mutlu günümüz o gündü gerçekten. Çünkü artık okula başlayacağız, geç bile olsa.
Burada babanızın okulda da çalışıyor olmasının etkisi büyük olsa sanırım.
Evet, aynen öyle. Kesinlikle. Belki de oradaki ortamı gördü. Hani bir güven hissi oluştu kendisinde ve belki de ondan sonra karar verdi. Şimdi biz 3 sene sonra başladık. Tabii dolayısıyla yaşıtlarımıza göre geride kalmış oluyoruz. Ama burada da annemin o fedakarlığı devreye girdi ve bize o 3 sene içerisinde okuma yazma öğrettiği için, aynen öyle, okuma yazma öğretti.
Evet. Anneniz.
Hatta matematik bile öğrettiğini hatırlıyorum.
Ne kadar güzel.
Köydeki çocukların defterlerini, kitaplarını yırtıp sokağa attıkları o kağıtları annem toparlayıp bize defter, kitap yapardı. Bize oradan aslında ilk öğretmenliğimizi annem yaptı diyebilirim.
Evet.
Ve onun sayesinde ben hiç yıl kaybı yaşamadan direkt 3. sınıftan okula başladım. Kız kardeşim de öyle.
Annenizin emekleri sayesinde direkt 3.
Aynen, aynen öyle. Tabii aynen öyle.
sınıftan başladınız. O zaman bu eteğini savuran arkadaşınızla eşit derecede eğitime devam ettiniz.
Hiç gecikmedim. Kesinlikle, hatta şöyle bir şey oldu, bir mucize gibi bir şey. Ben o bahsettiğim arkadaşımla aynı sırayı paylaştım.
Ne güzel bir duygu.
Gerçekten. Ondan sonra da hep sıra sıra arkadaşım oldu yani okulu bitirene kadar. Çok güzel yıllarım geçti aslında memleketimde. Ve hani geç başladığımız halde okulun en başarılı, en çalışkan çocukları olmayı başardık açıkçası. Bu yüzden de bunu anneme bir borç olarak biliyorum. Çünkü onun desteği gerçekten çok önemliydi. Bize okuma yazma öğretmeseydi belki ben şu an burada olmayacaktım. Daha üniversitede okuyor olacaktım. Ama onun sayesinde tamamladım.
Bir de sizin hikayenize baktığımızda gerçekten de anne babanızı takdir etmemek mümkün değil. Çünkü genelde kalabalık ailelerin özellikle ilk çocukları coğrafyaya kurban edilir.
Evet,
Hani o zamanki imkanlar, o zamanki şartlar, koşullar diye eğitimden alıkonulur ya da erken yaşta evlilik durumu gerçekleşebilir ama babanız sizinle birlikte bütün kapıları açmış evlatlarına.
maalesef. Evet, evet. Doğru.
Siz ailenin en büyük bireyisiniz. Ve dolayısıyla yüreğinizdeki türkü aşkı, müzik aşkı perçinlenmiş ve babanız da buna çok büyük destek olmuş.
Evet, tabii.
Almak istediğiniz eğitim için size Ankara'nın yolları gözüktüğünde okula bile göndermeye korkarken sizi Ankara'ya, başkente göndermiş ve her zaman da yanınızda olmuş.
Aynen öyle, aynen öyle.
Buradan da babanıza bizler çok teşekkür ediyoruz sizin yanınızda olduğu için.
Kesinlikle. Sağ olun.
Anneniz de gerçekten size öğretmenlik yaparak da çok güzel bir örnek teşkil etmiş.
Aynen öyle.
Çok saygıdeğer bir aileniz var.
Kesinlikle öyle.
En büyük şansınız buradan geliyor diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Aynen öyle.
<laughs>
Gerçekten her zaman destek oldular. Yani o ilk yaşadığım zorluğu ben o yüzden artık hani hiç Umutsuz veya üzgün bir şekilde hatırlamıyorum. Demek ki bunu yaşamam gerekiyormuş ki bu güzel günlere gelebileyim. Çünkü sonrasında babam da müzik anlamında bize o yolu o açtı. Bana bağlama çalmayı öğretti. Ki çok çekingen bir çocuk olduğum halde o kadar öğrenme isteği vardı ki o müzik aşkı. Demek ki gerçekten yetenek doğuştandır diyorum. Çünkü o utangaçlığıma rağmen babama bana bağlama çalmayı öğretmesini istediğimi hatırlıyorum.
Babanız bağlama çalıyordu değil mi?
Çalıyor. Tabii alaylı, hani kendi kendi kendine öğrenmiş. O da köyde, dağlarda çala çala kulaktan öğrenmiş.
Ve sizin müziğe olan aşkınız da bebeklikten geliyor aslında.
Tabii <laughs> size hikaye anlattım. Tabii seyircilerimiz bilmiyor ama bir gece gerçekten inanılmaz derece ağladığımı söylüyor annem.
Evet.
Hatta beni susturmak için yapmadıkları şey kalmamış ama bir türlü susmamışım. Artık hastanelik duruma geleceğim neredeyse. Son çare babam da bağlamasını alıp çalmaya başlamış. Bir anda susmuşum. Babam işte bağlama çalmayı öğretti. Bu sırada ben de kardeşime öğretiyorum bu arada. Yetenek bütün aileye <laughs> geçmiş bir durumda demek ki. Çünkü onlar da çok öğrenmek istiyordu. Bağlama çalmayı öğrendikten sonra tabii zaten türkü söylüyorum ben devamlı. Kulaktan ne duyarsam o kalıyor. Aşina olduğum için de küçüklükten beri babam hep çalıp söylediği için türküler hafızamda yer etmiş. Ben de ne yaptım? Artık kendime bir özgüven geldi sonrasında. Okulda bir kermes düzenlenmişti ve orada çalıp söylemiştim. Ben resim bölümünü de çok istiyordum. Çünkü resim çizmeyi de çok seviyordum. Resim yapmayı çok seviyordum diyeyim doğru bir tabirle. O yüzden kafam çok karışıktı. Resim bölümüne mi girmeliyim, müzik bölümüne mi? Hatta her ikisine de girmek istediğimi söylemiştim okulu aradığımızda. Bunun mümkün olmadığını söylemişlerdi. <laughs> Annem de iyi ki gerçekten devreye girmiş bana işte kızım bağlama çalıyorsun. Bence senin için avantaj olur.
Evet, sesiniz de çok güçlü ama.
Evet, sesin de güzel.
Ziyan olmaması lazım.
Sınava bununla girersen daha çabuk kazanırsın deyince ben de müzik bölümünden girdim. İyi ki girmişim. Yani resim ayrı bir sanat. Çok güzel ama ben bence müzik için doğmuşum.
Aslında Derya Hanım, burada şunu da fark ediyorum sizi dinlerken, hani coğrafya kaderinizdir deniyor ya, aslında kaderimiz coğrafya değil, anne babamız.
Hı hı.
Ne kadar çok vizyonu geniş bir ebeveyniniz varmış ki her ikisi de sizin yüreğinizdeki güzelliklere kanat çırpmanız için size destek olmuş, hep yanınızda olmuş.
Ailelerimiz. Evet. Evet. Aynen öyle.
Gerçekten de sizi dinledikçe hayranlık <laughs> uyandırdı bana aileniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O zaman lise hayatınızdan üniversiteye uzanan yolculuğa bir bakalım.
Olur. Tabii Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandıktan sonra gerçekten hayatımda çok şey değişti. Çünkü artık orada sesimi keşfeden öğretmenlerim beni hep türkü yarışmalarına, Türk sanat müziği şarkı yarışmalarına göndermeye başladılar. Ve Malatya'da Türkiye birinciliği almıştım. 2011 miydi? Tam yılını hatırlamıyorum ama yarışmamda aldığım birincilik ödülü beni inanılmaz teşvik etti. Sonrasında da hep yarışmalara tabii katılmaya başladım. Sürekli sesimi ön plana çıkaran etkinliklerde bulunmaya başladım. Ve Güzel Sanatlar Lisesi'ni de tabii bu heyecanla, bu mutlulukla büyük bir başarıyla bitirdim. Birincilikle bitirdim. Hem müzik bölümünü hem okulumu.
Ondan sonra da tabii üniversite yıllarım için, daha doğrusu üniversite hayatım için büyük bir adım atmam gerekiyordu ve tek başıma o küçük şehirden, yani çok da küçük bir şehir denemez ama Ankara'ya göre ya da işte İstanbul'a göre küçük bir şehir diyorum. Siirt'ten yola çıktım sınavlara girmek için.
Şöyle yapalım mı?
Hı hı.
Tabii ki aldığınız ödüllerden, üniversite hayatınızdan bahsedeceğiz ama bütün bu çabaların, çalışmaların neticesi de bir tekliniz çıktı.
Evet.
Geçen sene çıktı değil mi?
Evet.
2021 yılında çıktı.
Evet. Aslında çok yakın bir tarihte.
Vay Halına.
Benim çok sevdiğim bir abim var. Hatta biz Başkent TV'de de program yapıyoruz ara ara birlikte. Yurdun Sesi, Bizim Türküler programında. Çok sevdiğim bir bestesi aslında Vay Halına, Erkan Şölen'e buradan selamlarımı yolluyorum. Sağ olsun bana bu türküyü verdi söyleyebilmem için. Ve benim ilk türkü çalışmam, ilk klibim bu türküyle oldu. Benim için çok kıymetli o yüzden Vay Halına türküsü. Seyircilerimiz beni Türk sanat müziği söylerken de çok duydukları için hani türkü söylediğimi bilen kesim de var. Ama beni sanat müziğiyle bir şeyler yaparken izlemek isteyen bir kısım da var. O yüzden hani belki tamamının olmasa bile en azından birçoğunun beklentisini inşallah karşılamışımdır diye düşünüyorum ama ben hem Türk sanat müziğini hem Türk halk müziğini çok seviyorum. O yüzden her iki dalda da elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım.
O zaman biz de sizin ilk tekliniz olan Vay Halına'yı kıymetli izleyicilerimizle bir tanıştıralım.
Evet.
Efendim Derya Özer ve Vay Halına sizlerle. Sonrasında biz buradayız.
Sevda nedir bilmeyenin, vay halına vay vay. Sevda nedir bilmeyenin, vay halına vay vay. Akan yaşı silmeyenin, vay halına vay vay.
Özellikle şunu sormak istiyorum. Babanız sizi ilkokul çağlarında kendi kapısının önündeki okula bile göndermeye korkarken sizi Şırnak Cizre'den Ankara'ya, hiç bilinmeyen bir memlekete, başkente gönderdi üniversite çağlarınızda.
Aynen öyle.
Tabii ki buna karar vermesi de en büyük pay sizin adımlarınız. Ama zor oldu mu?
Doğru.
Sizi Ankara'yı tercih ettiğinizde babanızın bir tepkisi oldu mu? Bir korkusu oldu mu hissettiğiniz?
Aslında şöyle, ilk başta Siirt'e giderken biraz çekinmişlerdi. İlk defa köyümüzden, memleketimizden ayrıldığımız için. Ama oradaki o başarılarımız onlara bir güven verdi diye düşünüyorum. Ondan sonraki hiçbir şeyimize engel olmaya çalışmadılar. Zaten engel olmak istemediler hiçbir zaman. Hani sonuçta ebeveynler çocuklarını korumak isterler her zaman. Ama kesinlikle sadece desteklediler her zaman. O yüzden Ankara yolculuğumda da, hatta İstanbul yolculuğumda da hiçbir zaman bana gitme demediler. Aksine sen ne yaparsan yap biz yanındayız, sana güveniyoruz dediler sağ olsunlar.
Ne kadar güzel. Ve siz başkentte bir öğrenci olarak.
Başladım. Aslında ilk başta şöyle bir şey oldu. Yetenek sınavına ben Muğla'da girdim 2013'te. İşte Siirt'te başladı yolculuğum. 26 saatlik bir yoldan sonra hayatımda hiç daha önce görmediğim, bilmediğim bir şehre indim. Muğla. Tabii orada çekiniyorum, korkuyorum, yeni bir yer, yeni insanlar, ne yapacağım, ne edeceğim, kazanabilecek miyim? Büyük bir tedirginlikle girdim yetenek sınavına ama birincilikle kazandım.
Ne güzel.
Ondan sonra tabii Gazi'nin sınavına gireceğim. Gazi Üniversitesi'ni kazanmak istiyorum. Sürekli bize o üniversiteyi övüyorlardı çünkü müzik bölümü diyecekseniz, gidecekseniz. Tabii ben de bunu yapmak istedim. Muğla sınavını kazandım. Yola çıktım, Ankara'ya geldim. Ankara sınavına girdim. Tabii Ankara'dayken Muğla'yı kazandığımı öğrendim. Gittim, kayıt yaptım. <laughs> Ondan sonra Ankara'ya geri geldim. Bu arada hiç uyumadan 8 saat gidiyorum, 8 saat geliyorum.
Hep tek başınasınız.
Aynen öyle. O kadar yorucu, o kadar stresli günlerdi ki. Ama şöyle bir şey oldu. Sonra Gazi Üniversitesi'ni kazandım. Öğrenir öğrenmez gidip kaydımı sildim, geri geldim. Hani çünkü benim hedefim Gazi Üniversitesi'ydi.
Evet.
Orayı kazanınca ilk bir seneyi Gazi'de okudum. Sonra ikinci sınıfta da iyice artık bir özgüven geldi. Bir şeyler daha yapmak istediğimi düşündüm. Bu sefer de Farabi'ye başvurdum. İstanbul'da Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nde de bir senelik bir müzik eğitimi aldım. Tabii sonra kendi üniversiteme geri döndüm.
Hedeflerinizi belirlemişsiniz ve o hedeflere giderken hep sağlam adımlarla ilerlemişsiniz. <laughs> Yolunuza çıkan <laughs> artık kervanda bir düğüm atmışsınız. Dur olmazsa geri geleyim. <laughs> Olmuş, tekrar gelip o düğümü çözmüşsünüz.
Doğru.
Gerçekten de bir kadının gücünü sizde görebiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu arada aldığınız ödüller de var.
Türk sanat müziğinden bahsetmiştim. Türk sanat müziği yorumculuğu da yapıyorum çünkü söylüyorum çok severek hem de.
Evet.
Çorlu'da Türk Müziği Federasyonu'nun düzenlediği bir Türk sanat müziği yarışması oldu ve o kadar kıymetli sesler arasından seçildik ki finale kalan bütün sesler aslında birinciliği hak eden seslerdi ve tabii o sesler arasında, kadınlar arasında birincilik ödülüne layık görüldüm. Genel olarak da ikincilik ödülüne layık görüldüm.
Gel kardeş görüşelim
Aldığım ödül albüm ödülü aslında Türk Halk Müziği adına. Benim için çok büyük bir başarıydı. Hala heyecanla anlatırım.
Evet.
Birçok yarışmaya katıldım aslında. Elimden geldiğince Türk Sanat Müziği yarışmalarına da katıldım ama hani en heyecan verici olanlar akılda kalır ya her zaman.
Evet.
O yüzden ben de genel olarak bunlardan bahsediyorum. Ama tabii müzik hayatım sadece yarışmalardan ibaret değildi. Yaklaşık 3 senedir Başkent TV'de Türk Sanat Müziği ve Türk Halk Müziği programlarında solist olarak görev aldım. Onun dışında yine işte band çekimlerinden oluşan güzel çekimlerimiz, güzel programlarımız oldu. Bir yandan da koro şefliği yapıyorum şu anda.
Evet, onu diyecektim ben de tam. Hem solistlik hem de koristlik var.
Evet.
Bir de aynı zamanda da koro şefliği var.
Koro şefliği yapmaya başladım. Yaklaşık bir senedir, hatta ilk konserimizi verdik. Çok da güzel bir konser oldu. Sonrasında benim ilk solo konserim vardı ama maalesef hayat planladığımız gibi gitmiyor.
Evet. Evet. Maalesef.
Çok büyük heyecanlarla, adımlarla yaşadığımız o hayat bazen bize şöyle bir dur diyebiliyor. Tam konserime bir hafta kala maalesef Covid oldum.
Maalesef.
Ondan sonra da tabii ertelendi. Ama bunu her zaman hayra yolluyorum.
Şimdi 25 Haziran'da diye biliyorum.
Evet.
İsterseniz nerede olacağını da buradan anonsunu yapalım kıymetli izleyicilerimize.
Elbette 25 Haziran'da Yılmaz Güney sahnesi Ankara'da. Herkesi beklerim.
25 Haziran'da Yılmaz Güney sahnesinde Derya Özer'i dinlemek ve izlemek isteyenler Biletix'ten biletleri temin edebilirler.
Ankara'da. Evet. Evet.
Derya Hanım, siz şimdi ailenizin öncüsü olmuşsunuz. Hep önden gitmişsiniz ve anne babanızın da başını öne eğmeyen, onurlandıran, gururlandıran adımlarınız olmuş.
Hı hı.
Hedeflerinize ulaşmışsınız. Ama dediğim gibi aile yapısına baktığımızda kalabalık bir aile. 6 çocuğu büyütmek çok kolay değil.
Çok. <laughs> Kesinlikle.
Ve en büyükleri olarak ailenin kardeşlerinize örnek olduğunuzu düşünüyor musunuz? Onların şu an sanata bakışları nasıl, eğitim hayatları, meslek seçimleri ne yönde?
Kesinlikle emsal teşkil ettiğimi düşünüyorum. Zaten benden bir yaş küçük kız kardeşimle biz ikiz gibi büyüdük. O da müzik öğretmenliği mezunu oldu. Ve şu an aynı yerde çalışıyoruz. O da piyano öğretmenliği yapıyor ben şan dersi verirken. Ve o kadar güzel ki bu benim için. Kardeşimle aynı yeri, aynı iş yerini paylaşıyor olmak. Onun dışında biz 6 kardeşiz demiştim. Benden 4 yaş küçük kız kardeşim aslında sağlıkçı ama o kadar yetenekli ki kendi kendine gitar çalmayı öğrendi. Şarkı söylüyor, sesi de çok güzel. Ve gel gelelim <laughs> son üçlüye. 16 ve 15 yaşlarında iki kardeşim, erkek ve kız olmak üzere Şırnak Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandılar geçen sene. Şu an 2. sınıftalar. Biri resim, biri müzik bölümünde. Yani demem o ki bütün aile <laughs> sanata yönelik bir çaba için.
Ne kadar güzel. Arkadan deryalar geliyor, eksilmiyor diyebiliriz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
En küçüğümüz tabii daha ortaokulda ama içimden bir ses onun da güzel sanatlara gideceğini söylüyor. Tabii kendi isteği, kendi kararı, nasıl isterse.
Bu başarınıza disiplinli ve planlı çalışmanın tabii ki etkisi büyük.
Evet.
Ama hani solist olmakta, başarılı olmak için uyguladığınız bir disiplin çalışması var mı?
Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz?
Aslında ilk başta da söylediğim gibi hani yeteneğin doğuştan geldiğine inananlardanım. Ama tabii onun üzerine çok şey katılır, çok şey yapılır. Yani benim eğitim almadan önce şarkı söylememle şu anki halim arasında çok fark vardır. Gerçekten 10 yıllık süreçte kendimi geliştirmek için çok şey yaptım aslında. Sürekli dinledim, işte kaynaklar çok önemli, dinlediğiniz kişiler çok önemli. Ben genelde eski sesleri çok severim. Gerek halk müziği olsun, ister Türk sanat müziği olsun. Muhakkak çalışırken eski kayıtları dinlemeye çalışırım. Yeni sesleri de çok sevdiğim, çok beğendiğim yorumlar oluyor ama onun dışında hani ben şuna inanıyorum. Bir şarkıyı biz güzelleştirebiliriz. Yani herkes söyleyebilir o şarkıyı ama yorumculuk başka bir şey yani.
Evet, yorumculuk çok başka.
Yorum katarsınız ona, kendi duygunuzu, kendi hissinizi verirsiniz ve karşı tarafa da geçmesini beklersiniz. Eğer o duyguyu alabiliyorsanız, o hissi alabiliyorsanız, beğendiğine dair bir şey görebiliyorsanız bu işi başarmışsınız demektir diye düşünüyorum ve çok şükür şu ana kadar hep güzel tepkiler aldım işte söylememle ilgili. Bu anlamda bir çaba gösterdiğimi düşünüyorum.
Derya Müzik Akademi'de müzik öğretmenliği yapıyorsunuz.
Evet.
Her yaş grubundan da öğrencileriniz var.
Aynen öyle. Koromuz var aynı zamanda.
Nasıl gidiyor müzik öğretmenliği, koro çalışmalarınız?
Her ikisi de aslında güzel gidiyor. Tabii bazen yoğunluk oluyor. Pandemide bayağı bir ara vermiştik. Çok şükür en azından o süreci atlattık. Aslında öğrenciyle birebir ders yapmanın şöyle bir faydası oluyor. Sadece ders vermiş olmuyoruz. Birçok insan tanımış oluyoruz aslında. Hayatlarına dokunabiliyoruz. Güzel sanatlar liselerine, üniversiteye öğrenci hazırlıyoruz. Ya da sadece bu işi yapıp kendini iyi hissetmek için gelen o kadar çok insan oluyor ki müzikle ilgilenen yaş grubu hiç fark etmiyor dediğim gibi. Mutlu olmak için, kendi hayatında kendine dair güzel bir şey yapmak için gelenler çok. O yüzden o enerjiyi biz de aldığımız için büyük bir zevkle veriyoruz dersleri. Koromuz da aynı şekilde, Türk Halk Müziği Koromuzda yine bir aile ortamı oluşuyor bir süre sonra ve oraya hani bir iş yapmaya gidiyormuşsunuz gibi değil de sanki sevdiğiniz bir şeye, bir etkinliğe katılıyormuşsunuz gibi bir his oluşuyor.
Bir de ekip çalışması birlikte.
Aynen öyle. Yeni konserimizi de heyecanla bekliyoruz, çalışıyoruz şu anda.
Evet, siz başkentte öğrencilik yıllarını yaşadınız. Başkentte öğrenci olmak nasıl bir duyguydu?
Ben çok seviyorum Ankara'yı. <laughs> Evet, bence tam bir öğrenci şehri. İstanbul'da da yaşadım. Yaklaşık 1,5 sene. Orayı da çok beğendim. Ama kıyasladığım zaman her anlamda Ankara diyorum. Sakinliğiyle. Zaten sanki burası hani daha çok öğrenciler için, işte çalışan insanlar için kurulmuş bir şehir gibi geliyor düzeni açısından. Kendimi burada güvende hissediyorum. <laughs>
Sanat yaşamınızda burada mı devam etmek düşünüyorsunuz? Yoksa İstanbul gibi bir planınız var mı?
Açıkçası şu an önüme gelecek güzel fırsatları değerlendirmek isterim her zaman. Ama eğer Ankara varsa listede kesinlikle önceliğim Ankara'dır. Burada yaşamak istiyorum, kalmak istiyorum.
Çevresel faktörlerden dolayı sizin gibi eğitim hayatı kısıtlanmış genç kızlar var, onların aileleri var.
Hı hı. Evet, evet.
Yüreğinde başarmak isteyen, sanatın birçok dalına ya da mesleki anlamda hedefleri olan genç kızlarımız var, çocuklarımız var. Buradan o çocuklarımıza, başarmak isteyen kadınlara ve ailelere neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Aslında şöyle söyleyebilirim. Bizim köyde belki de okula, ilk güzel sanatlara gidenler ilk bizdik. İlk başlarda ailelerin çoğu tabii karşıydı eğitime. Bizim kendi ailemizde olmak üzere. Ama biz o engeli kaldıracağız. Nasıl ki ben o güveni aileme verdimse, işte beni ilk başta kendi köyümüzdeki okula bile göndermeyen ailem daha sonra Ankara'ya, İstanbul'a yolluyorsa bu güveni biz onlara verebiliriz. Tabii bazı çocukların bu anlamda daha büyük zorluklarla karşılaştığını biliyorum. Çünkü kendi köyümde bile birçok arkadaşım eğitim hayatlarını bitirmek zorunda kaldı. Kimisi evlendirildi, kimisi işte çalışmaya gönderildi. Hatta şunu bile hatırlıyorum, kız kardeşimle okuldan kayıtları silinen iki arkadaşımızı geri götürüp gizlice kayıt ettirmiştik. Ama tabii aileleri yine gelip silmişlerdi. Şöyle bir örnek olduğumuzu düşünüyorum. En azından bizi sosyal medyadan ya da işte televizyondan izleyen ailelerin çoğu aslında yaptığımız şeyin gayet normal, gayet güzel bir şey olduğunu görüp çocuklarını bizden sonra daha büyük bir güvenle gönderdiklerini duydum. Ve bu beni çok mutlu etti. Eğer bu anlamda bir destek olduysam oradaki çocuklara ne mutlu bana. Bundan sonra da zaten amacımız bu. Bizden sonrakilere örnek olabilmek.
Bizler de böyle güçlü bir sesi ve bu başarı hikayesini ekranları başında bizleri izlemekte olan kıymetli izleyicilerimizle tanıştırdığımız için çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımlarınız için, hikayenizi bizimle paylaştığınız için ve bu güzel sesi izleyicilerimizle buluşturduğunuz için. Dilerseniz sizden bir canlı performans alarak programı bitirelim.
Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum size Sultan Hanım. Böyle kaliteli ve kıymetli bir programda bir konuk olmak benim için gerçekten gurur verici. Kadınlarımız diyoruz çünkü her zaman söylediğim gibi bir kadının başarısı bütün kadınların başarısıdır bence. Buradan söylemek istediğim şey şu. Aslında sadece kadınlara değil, hani bütün insanlığa bir mesajım olsun istiyorum. Bence sevgi, saygı, güven her zaman bizi başarıya götürecektir. Yani başka bir insan güzel bir şey başardığında onu desteklememiz, onun o enerjisinin bize geçmesi ya da biz bir şey başardığımızda karşı tarafın bizi desteklemesi, onaylaması Çok güzel bir şey.
Evet.
Benim hayat hikayemin de en azından umutsuz olan çocuklara ya da işte korkan, kendine güvenmeyen, ailesiyle sıkıntı içerisinde olan çocuklara bir nebze de olsun örnek olmasını çok isterim. Çekinmeyin, yapmak istediğiniz şeyleri yapın ya da konuşun en azından. Güzel bir dille anlatın ailenize, çevrenize. Bence tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır sözü çok doğru. Ben bunu başardıysam siz de başarırsınız.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Başkent'in kadınlarında gerçekten de çok güzel bir örnek teşkil eden bir hikayeyi ağırladık. Derya Özer bizlerle birlikte oldu. Başkentte yaşayan, üreten ve başarılı kadınları ve onların etkileyici hikayesini ekranlara getirmeye devam edeceğiz. Şimdi programımızı Derya Özer'in güçlü sesi ve muhteşem yorumuyla noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Pencereden kuş uçtu, yandı yürek tutuştu. Bizim de böyle olmamıza komşular sebep oldu. Bizim de böyle olmamıza düşmanlar sebep oldu. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Yarim uykuda ise uykusun haram edin. Yarim uykuda ise değmeyin insaf edin. Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Ben bir garip kuş idim, dalına konmuş idim. Niçin de bana kış dedin, ben senin olmuş idim. Niçin de bana kış dedin, ben senin olmuş idim.